Yani hem lezzetli hem de doğal olduğu, gerçek olduğu çok belli oluyor tadından yani. Baya güzel bir şey.
Başka bir bala benzettin mi abi? Tad olarak. Neyi andırıyor?
Üzüm pekmezine benziyor.
Abi çok güzel tadı ama neye benzettin diye sorsan ben de harnup pekmezine benzettim. Keçi boynuzu pekmezi. Biraz onu andırıyor. Keçi boynuzu özünü andırıyor. Ne şeyi daha meşe balı.
Meşe balı.
Yani keçi boynuzuyla meşe belki ağaçlarda yok değil mi?
Yok, hiç alakaları yok. Sadece meşenin özü koyu renkli bir şey.
Lezzetli ya gerçekten.
Antioksidanı çok yüksek.
Evet.
Bu tadı oradan geliyor. Odunsu bir tadı var daha çok.
Evet.
Ama işte yani
Pekmezimsi bir tadı var. Baldaki çiçek özlerindense bunda meşe ağacı özü var.
Hı hı.
Ağacından geliyor.
tamamen doğal.
Tamamen doğal meşe ağacından çıkan bir şey.
Mucize işte, tam bir mucize.
Biz bal deyince genelde sarı çiçek balını hep hatırlıyoruz.
Evet.
Daha tatlı, lezzetli.
Hmm.
Bu siyah, koyu, pekmez gibi bir bal.
Bu da lezzetli ama abi ya gerçekten. Polenin beklemiş hali oluyor galiba değil mi bu?
Polenin arı tarafından işlenmiş hali.
Hmm.
Tadı havyara benziyor.
<laughs>
Gerçekten ya. Bayağı değişik bir şey.
Yani böyle ekşi ama yani çeşit çeşit şeyler geliyor damakta böyle.
İlk defa tadıyorum böyle bir şey. Böyle ekşi helva tadı geliyor. Evet. Helvamsı ekşi bir şey değil mi?
Evet, ekşimsi.
Ya yeşil elma ekşisi var.
Yenebilir mi? Zor mu yenmesi? Mesela her gün bir tatlı kaşığı.
Ya ben bir yemek kaşığı da yerim fazlasıyla.
Yenir yenir.
Attığın zaman yumuşacık böyle şey yap, dağılıveriyor hemen. Nasıl tarif edilir ki o ya? Undan daha küçük partiküllere bölünüyor ağzınızda yani.
O zaman gelip yesinler.
Tükürükle. Gelip yesinler abi mutlaka. Teşekkür ediyoruz abi bize ikramların için.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Anlatılmaz yaşanır.